Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube'dan Bay Yeşilbağ ben. İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler ya da iyi sabahlar. Artık siz şu an hangi zaman diliminde yer alıyorsanız lütfen onu üzerinize alının. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Elektrikli dönüşüm başladı ve gittikçe hızlanarak hayatımıza girmeye devam ediyor. Bu dönüşümde bazı markalar kendilerini ve model isimlerini tamamen yenilerken bazı markalar da bilinen modellerini elektrikliye çevirerek bu devrime ayak uydurmaya çalışıyor. Hangisi daha iyi yapıyor bilmiyorum. Bunu zaman gösterecek ama ben size bu söylediğim hallere örnek birkaç marka söyleyerek söze girmek istiyorum. Mesela Volkswagen elektrikli dönüşüm konusunda eski olan hiçbir modelini bırakmayacak gibi hareket ediyor arkadaşlar. ID adı altında bir elektrikli otomobil serisi çıkarttı ve tüm elektrikli araçlarına oradan isimler veriyor. Mesela Hyundai elektrikli konusuna o kadar çok önem veriyor ki markanın ilk yarı elektrikli aracı diyebileceğimiz hibrit Ioniq'ten ilham alarak tamamı elektrikli otomobillerden oluşacak yepyeni bir marka kurdu ve adına da Ioniq dedi. Elbette ilk zamanlarda Hyundai adının dünyadaki bilinirliğini kullanarak Hyundai Ioniq diye satıştalar ama yeni marka dünya halkı tarafından iyice kabul görünce kendi adıyla yollarda olacak ve Hyundai markası da eldeki modelleri bir kenara bırakarak orada tamamen yeni modellerle elektrikli olarak karşımıza çıkacak gibi duruyor. Ama bunların tam zıt tarafında mesela bir Mercedes var. Halihazırdaki tüm modellerini elektrikli olarak aynı isimlerle satışa sunan markalardan birisi. BMW deseniz o da aynı şekilde arkadaşlar. Şu an elektrikli araçları i4, iX3, i7 ve diğerleri hepsi halihazırda olan araçlarının elektrikliye çevrilmiş ve aynı adla satışa devam eden halleri. Bir de PSA Grup yeni yeni gelmeye başladı elektrikli araç konusunda ülkemize ve Citroen C4 elektrikliden sonra Peugeot 2008 elektrik geldi. Ardından Opel Mokka E ve son olarak da Opel Corsa E karşımıza çıktı arkadaşlar. Yani anladığımız kadarıyla PSA grupta araçlarını aynı isimlerle muhafaza edip elektriklendirecek gibi görünüyor. Bu konuda sizce yeni modeller çıkaranlar mı başarılı olacaktır yoksa eski bilindik araçlarla pazarda kalanlar mı? Bu konuyla ilgili yorumlarınızı yazın çünkü ben de düşüncelerinizi merak ediyorum. Bugünkü video konumuz da Opel'in B segmentindeki en yeni elektrikli aracı Opel Corsa E. Yani aynı isimle yoluna devam eden ama motoru tamamen elektriklenen yepyeni bir model. Araç an itibariyle Türkiye'de satışa sunuldu arkadaşlar ve inanmayacaksınız ama hem en ucuz hem de en pahalı Corsa oldu. Tabii ki %10'luk ÖTV diliminde olduğunu da atlamadan sizlere buradan aktaralım. Bunun detaylarını biraz sonra aktaracağım sizlere arkadaşlar. Ancak önce aracın bir değişikliği var mı normal Corsa'dan, onları söylemek istiyorum. Tek paket halinde satılacak yeni Opel Corsa Türkiye'de ve en üst donanım olan Ultimate versiyon karşımızda olacak. Aslında görünüm ve donanım olarak çok da farklı değil normal Corsa'lardan ama tabii ki elektrikli olmanın getirdiği bazı yenilikler de var araçta. Mesela elektrikli araçlara özel dijital ekran ve yeni dijital menüler gibi arkadaşlar. Onun haricinde bir kullanıcı olarak bizi en çok ilgilendiren kısım elbette aracın gücü ve menzili. Arkadaşlar elektrikli Opel Corsa'da 50 kW kapasiteli bir batarya bulunuyor ve hızlı şarj denilen olayı destekliyor. 136 beygir güç ve 260 Nm tork üretiyor ki Torkun sıfırdan itibaren geldiğini ve sürekli olduğunu unutmayalım. İşte bu nedenle de aracı aşırı güçlendirdiğini söylemeden geçmeyelim. Elektrikli araçların en güzel tarafları bu arkadaşlar. Herhangi bir devre çıkmanıza gerek yok torkun gelebilmesi için. Sıfırdan itibaren ne kadar tork varsa hepsini kullanabiliyorsunuz. Performans verileri de doğal olarak oldukça etkileyici. Mesela sıfırdan 50 km hıza sadece 2.8 saniyede çıkıyor yeni Opel Corsa elektrik. Yani ilk kalkışı harika. Sıfırdan 100 km hıza ise 8.1 saniyede çıkıyor ki bu oran normal Corsa'ların benzinlilerinde yanlış hatırlamıyorsam biraz daha iyiydi. 7.9'du yanlışım yoksa benzinli olan Corsa'ların 0-100'ü arkadaşlar. Tabi yanlış da hatırlıyor olabilirim arkadaşlar. Siz doğrusu aklınızdaysa aşağıya yazın lütfen. Yani ilk kalkışta elektrikli Corsa alır ama 100 km hıza benzinli Corsa daha çabuk ulaşır gibi görünüyor şu anda. Neyse dönelim konumuza. Sıfırdan 200 km hıza bu Corsa, elektrikli Corsa tam olarak maalesef hiçbir zaman <laughs> ulaşamıyor. Çünkü diğer elektrikli araçlarda olduğu gibi bu araçta da bir hız sınırlaması koymuşlar. Üstelik 150 kilometreye koymuşlar. Yani benim aklım almıyor bu kadar düşük hızlara neden hız sınırlaması koyuluyor gerçekten anlamıyorum. Evet, elektrikli araç çok hızlı gittiğinizde bataryası çok hızlı bitiyor. Doğal olarak menzili çok düşüyor. Ama kardeşim bırakın, satmışsınız aracı siz zaten. Bunu aracı kullanacak olan kişi düşünsün. İstiyorsa 200-220 yapsın. Ya düşünseniz altınızda 0 kilometre elektrikli ve harika bir kalkışa sahip olan bir araç var. 150 kilometre hız son olduğu için o süratle otoban süratlerinde yani gidiyorsunuz ve yanınızdan bir tane Şahin sizi 160'da solluyor. Ya bu çok acı bir durum değil mi ya? İnsanın içine oturur gerçekten. Yani sizin anlayacağınız araç performans bakımından hem iyi hem de çok kötü. 8.1 saniyede 100, 20 saniyede olmadan 150 ama sonrası yok. Orada kal, bekle. Bu konuda övelim mi aracı yoksa gömelim mi? Onu siz yorumlara yazın arkadaşlar. Ondan sonra karar verelim. Geldik yine kullanıcı için en önemli olan maddelerden birine. Aracın full şarjla menzilinin ne kadar olduğuna. Yani bizi bir depoyla yeni Opel Corsa E kaç kilometre götürecek? Arkadaşlar elektrikli Opel Corsa 50 kW'lık bataryasıyla tam 350 kilometrelik yol kat edebiliyor. Bu değere ben şimdi ne iyi ne de kötü demek istemiyorum. Çünkü şu an satılan uygun fiyatlı diyebileceğimiz elektrikli otomobillerin hemen hemen tamamı bu seviyelerde menzil sunuyor zaten. Tek paketle satılacak yeni Opel Corsa Türkiye'de ve 17 inçlik jantlar, panoramik cam tavan, ambiyans aydınlatma, dijital kadranlar ve daha birçok önemli özellik standart olarak aracın içerisinde yer alacak. Güvenlik bakımından da gerçekten çok dolu, çok doygun bir araç karşımızdaki araç arkadaşlar. Ve geldik yeni elektrikli Opel Corsa'nın fiyatına. Hani videoya başlarken size hem en pahalı hem de en ucuz Corsa bu oldu demiştim ya. Aynen öyle oldu arkadaşlar. Hem en pahalı hem de en ucuz. En ucuz olduğu yer Türkiye'de satılan tüm elektrikli araçlar arasındaki Fiyatı en uygun fiyatlı otomobil. Ama en pahalı olduğu yerse yine Türkiye'de satılan Opel Corsa'lara karşı olan fiyat arkadaşlar. Şaka gibi ama bu araca tam 840 bin lira fiyat biçmişler. Üstelik araç yeni gelmiş yani lansmandayken. C segmentinde kocaman bir araç olan Citroen C4 elektriklerin satıldığı paralara küçücük B segmenti araç Opel Corsa alın diyorlar millete. Ya da Hyundai Kona'dan çok azıcık daha ucuza ondan daha küçük olan Corsa'yı alabilirsiniz diyorlar bizlere. Yorum sizin arkadaşlar. 2008'in Opel Mokka'nın 900 bin lira, C4 ve Kona'nın 850 bin liralarda olduğu elektrikli araç pazarında siz Opel Corsa'ya bu parayı vermek ister misiniz? Lütfen yorumlara yazın. Benim şahsi görüşüm, Corsa'nın bu kasasını çok beğenmeme rağmen ben hemen hemen aynı paralara satılan Citroen C4 elektrik ya da Kona elektriği tercih ederim. Siz olsanız hangisini seçerdiniz? Lütfen yorumlara yazın. Şurada görmüş olduğunuz 100.000 abone plaketimiz maalesef mahzun kaldı çünkü o plaketi almamıza vesile olan kanal artık yok. Biz bu kanaldayız, 30.000 abonelere yeni ulaşıyoruz. Yeniden 100.000 abonelerin üzerinde çok hızlı bir şekilde çıkabilmek adına sizin desteğinize ihtiyacımız var. Videoyu beğenip kanala abone olup videoyu paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Bizi kırmayın. Biz Allah için sizi seviyoruz. Sizler de bizi eğer seviyorsanız bize destek olup manevi olarak yanımızda bulunduğunuzu gösterin lütfen arkadaşlar. Bu videodan bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.